Kültür ve sanat camiamızın çok kıymetli temsilcileri, çok değerli şairlerimiz, hanımefendiler, beyefendiler, Yüzüncü Yıl Marşı Yarışması Şiir Etabı Ödül Töreni'nde sizlerle bir arada bulunmaktan, sizlerle bu güzel mekanı paylaşmaktan gerçekten büyük bir mutluluk duyuyor. Hepinizi sevgiyle, saygıyla, muhabbetle selamlıyorum. Bugün burada şiirleriyle ülkemizin hem geçmişine hem de geleceğine mührünü vurmak için duygularımıza tercüman olmuş yüz Türkiye sevdalısı şaire ödüllerini takdim edeceğiz. Seçici kurul tarafından belirlenen Cumhuriyetimizin yüzüncü yılına yakışır yüz şiir şüphesiz Türk milletinin vatan, bayrak ve millet sevgisini perçinleyen birer kültür hazineleridir. Özel bir külliyatla gelecek nesillere aktarılacak bu şiirler ve şairler emin olun şimdiden tarihe geçtiler. İnşallah bu şiirler projenin sonraki basamağında bestelerle beraber daha da anlam kazanacaklar. Cumhuriyetimizin yüzüncü yılına yaklaşırken böylesine önemli bir projeye imza atan Çekmeköy Belediye'mizi tebrik ediyor. Danışma ve seçici kurullarda yer alan kıymetli e, isimlere de şükranlarımı sunuyorum. Değerli misafirler, Türk milletinin dünya tarihi içindeki alameti farikası nedir diye sorsalar herhalde ilk zikredilecek şeylerin başında çok sayıda devletler kurmasıdır deriz. Tarih boyunca nife, nice zaferler gördük, nice yenilgiler de tattık, nice göçler yaşadık ama hamdolsun bizler tarihin hiçbir döneminde vatansız kalmadık. Bizim milletimize tarihin hiçbir döneminde pranga uğramadılar. Milletimiz tarihin hiçbir döneminde esaret altına alınamadı. Çünkü Türk milleti evladım anasız yaşayabilir ama vatansız yaşayamaz şuuruyla cepheye koşan nene hatunların milletidir. Türk tarihi anaları tarafından vatanları için kurban edilmek üzere kınalanan kuzuların memleketidir. Ve elbette Türk tarihi aynı zamanda büyük sınamaların da tarihidir. Anadolu coğrafyası Türk milletinin bin yıldır hüküm sürdüğü ama bin yıldır da her fırsatta buradan sökülüp at- atılmak istendiği topraklar olmuştur. Milletimiz Sultan Alparslan önderliğinde Anadolu'ya ayak bastığından beri defaatle sınanmıştır.
Ankara Savaşı'yla sendelenmesi, sendelemesine rağmen düştüğü yerden kalkmasını bilmiş ve üç kıtaya hakim olmuştur. Çanakkale Savaşı'yla dünyaya geçilmez olduğunu göstermiştir. Vatanımızı parçalayıp bizi bir avuç toprağa mahkum etmeye kalkan yedi düvele karşı yürüttüğümüz milli mücadeleyle sadece Anadolu coğrafyasının değil, tüm dünyanın da kaderini değiştirdik. Anasız kaldık, babasız kaldık, eşsiz kaldık, evlatsız kaldık ama vatansız kalmadık. Bizi tarih sahnesinden silmek isteyenlere inat, adeta bir zümrüdü anka gibi her seferinde küllerimizden yeniden doğduk. İşte bir asır önce kurduğumuz Cumhuriyet çınarını da bugünlere getirdik. Hamdolsun Sayın Cumhurbaşkanımızın liderliğinde on dokuz yıldır Cumhuriyet çınarını daha da güçlendirip dallarının tüm coğrafyamıza, tüm gönül coğrafyamıza ulaşmasına hizmet ediyoruz. Her alanda bağımsızlığımızı tahkim edecek adımları işte bu dönemde attık, atmaya devam ediyoruz. Bin yıldır bizi bu topraklardan göndermek isteyenler elbette bu adımlarımızdan, bu kararlı adımlarımızdan rahatsızlar. Bu yüzden on dokuz yıldır her fırsatta bize saldırmaktan, yeniden bir altımızı oyacak işler yapmaktan geri duymuyorlar. Gezi'den on yedi yirmi beş Aralık operasyonuna, Hendek barikat olaylarından Suriye'nin kuzeyinde bir terör koridoru oluşturma gayretlerine kadar her türlü düşmanlığı bize bu dönemde sergilediler. Yetmedi, on beş Temmuz'da ülkemizi açıktan işgale kalkıştılar. Ama biz güçlü bir iradeyle Sayın Cumhurbaşkanımızın liderliğinde tüm bu meydan okumalara milletimizle beraber göğüs gerdik, karşı çıktık. Tuzakları tuzak kuranların adeta başlarına geçirdik. Sınırımıza kurulmak istenen terör koridorunu dağıttık. Suriye'den Libya'ya, Doğu Akdeniz'den Karabağ'a kadar Türkiye karşıtı tüm planları alt üst etmeyi başardık. Değerli kardeşlerim, bu coğrafya adeta ateşten bir çember. Bu coğrafya adeta kaynayan bir kazan. Bu coğrafyada bir anlık tereddüt, bir anlık duraksama önce sendelemenize, sonra yuvarlanmanıza yol açar. Görünen köy kılavuz istemez.
Ticaret yollarının geçtiği, zengin yeraltı kaynaklarına sahip bu coğrafya her dönemde açgözlü devletlerin radarındaydı. Osmanlı'nın yıkılmasından sonra maalesef Orta Doğu'ya bir huzursuzluk iklimi hakim oldu. Savaşlar, ayaklanmalar, işgaller bu topraklardan hiçbir zaman eksik olmadı. Arap-İsrail Savaşı, Lübnan İç Savaşı, İran-Irak Savaşı, Körfez Savaşı, Irak'ın işgali, İsrail-Lübnan krizi, Gazze Savaşı, hangi birinden bahsedelim, hangi birini sizlere sayalım? Bu liste işte böyle uzayıp gidiyor. Orta Doğu'daki çoğu ülkede istikrarsızlığı adeta bir kader olarak batılı devletler perçinlediler. Bu coğrafyada sağımıza dönsek dram, solumuza dönsek katliam, arkamıza dönsek gözyaşı, önümüze dönsek yıkım var. Peki Türkiye bu cendereden nasıl çıktı? Elbette Recep Tayyip Erdoğan'ın güçlü liderliğiyle çıktı. İşte Orta Doğu'da yaşananların yanında Avrupa'da yaşananlar da güçlü liderliğin aslında ne kadar önemli olduğunu bir kez daha bize gösterdi. Bugün Ukrayna ateş altında. Türkiye'nin de Ukrayna'nın haline düşmesini isteyenler hep oldu, hala da varlar. Birilerinin aklına uyup güvenliğimizi tek boyutlu ittifaklara emanet etsek, savunma sanayinde yerli üretimi öteleyip ithal ürünlere güvensek, coğrafyamızdaki planlara itiraz etmesek elbette biz de Ukrayna'yla aynı kaderi paylaşabilirdik. Üstelik buna da emin olun kimsenin sesi çıkmazdı. Mevlana Hazretleri daima hizmet ve gayret içinde ol, çünkü hayatın gerçek lezzeti hiç bezginliği olmayan bir yorgunluktadır diyor. İşte biz bu düsturla milletimize hizmet etmeye devam ediyoruz. Savunma sanayi bu düsturla gecesini gündüzüne katarak çalışmaya devam ediyor. Bugün ülkemizin aleyhinde adım atmak isteyenler iki kere değil, yüz kere düşünmek zorunda kalıyorsa bunda Sayın Cumhurbaşkanımızın liderliğinde yürüttüğümüz milli teknoloji hamlesinin emin olun büyük katkısı var. İşte savunma sanayinde yerliliği yüzde yirmi beşlerden yüzde seksenlere taşıyan Türkiye artık kendi göbeğini kendisi kesebiliyor.
Üstelik bunu da gizli açık ambargolara rağmen başarıyor. SİHA'larımızın kabiliyeti artık tüm dünyada oyun değiştirici olarak kabul ediliyor. Bugün Batı medyasında her gün bizim savunma sanayimizle ilgili bir haber okuyabiliyorsunuz. Bunun yanında yine birçok savunma sanayi ürünümüz artık yurt dışından gerçekten büyük bir rağbet görüyor. Milgemimizle, Altay'ımızla, Hürkuş'umuzla ve inşallah Milli Muharip uçağımızla iki bin yirmi üçü büyük bir özgüvenle karşılayacağız. Tüm bu adımlarla birlikte ülkemizin yeni yüzyılını inşallah milli teknoloji hamlesiyle şekillendireceğiz. Bundan kimsenin şüphesi olmasın. Değerli kardeşlerim, bu coğrafyada güçlü olmazsanız size reva görülen şey sığınmacılıktır. Türkiye coğrafyasında bir istikrar adası olarak yaşanan her dramda kapısını mazlumlara açmış, elini mağdurların üzerinden asla çekmemiştir. Binlerce kilometre öteden gelip coğrafyamızın kaderiyle oynayanlardan elbette bizler aynı hassasiyeti beklemiyoruz. Ama onlar her seferinde yeni bir ikiyüzlülükle emin olun karşımıza çıkıyorlar. Bakınız, ölümden, katliamdan kaçan milyonlarca Suriyeli'ye Türkiye sahip çıkarken bazı batılı ülkeler kabul ettiği on beş yirmi sığınmacı için ülkelerinde adeta şovlar yaptılar. Geriye kalan milyonlarca sığınmacıyı ya görmezden geldiler ya da botlarını batırıp onları ölüme terk ettiler. Kıyıya vuran küçük bedeniyle ruhumuzda derin yaralar açan Aylan bebeğin deniz kıyısındaki yüzüstü yatışını unutabilir miyiz? Halep'teki hava saldırısı sonrası enkaz altından çıkartılan Umran'ı hafızalarımızdan silebilir miyiz? Bugün de Ukrayna'da sığınaklarda doğan bebekler, tren garında en yakın trene binmeye çalışan çocuklar en az Suriye'de, Filistin'de, Afganistan'da yiten canlar titreyen minik yürekler kadar emin olun bizim canımızı acıtıyor. Ama binlerce Suriyeli sığınmacıyı Akdeniz'in soğuk sularında ölüme terk edenler bugün Ukrayna'da sığınmacı durumuna düşen mazlum Ukraynalılara sarı saçlı, mavi gözlü medeni sığınmacılar diyerek kucak açıyorlar. Savaşın ortaya çıkardığı mağduriyetlerde bile ayrımcılık yapan sözde medeni bu zihniyet yirmi birinci yüzyılda Avrupa'nın orta çağına adeta rahmet okutuyor. Biz Türkiye olarak bu iki yüzlü yaklaşımlarla mücadele etmeyi en az işgallerle mücadele etmek kadar önemli görüyoruz. Onun için Türkiye'yi her alanda güçlendirmenin mücadelesini veriyoruz. Bu ülkenin her bir ferdi Türkiye'nin güçlenmesine omuz vermek zorundadır. Kimi laboratuvarında, kimi savunma sanayindeki üretim tezgahlarının başında, kimi teknokentlerde yeni teknolojilerin peşinde, kimi ise sizler gibi kalemleriyle dik durarak bu mücadeleyi omuzluyor. İşte sizler bu ülkenin fikri ve manevi cephesini tahkim edecek gönül erbaplarımızsınız. Konuşmamın başında dönüm noktalarından bahsetmiştim. Türkiye'nin yüzüncü yılı bu ülkenin dönüm noktalarından bir tanesidir. Dönüm noktalarının vesikası şiirlerle, marşlarla çekilir. Kurtuluş Savaşı'nın vesikasını nasıl milli şairimiz Mehmet Akif Ersoy e, çektiyse yüzüncü yılın vesikasını da işte aramızda bulunan siz şairlerimiz çekeceksiniz. Geçmişten aldığımız vatan, millet, bayrak sevgisi mirasını gelecek nesillere aşılayacak, aşılayacak olan yüce gönüllü insanlar sizlersiniz. Merhum Mehmet Akif Ersoy'un dediği gibi Allah bu millete bir daha İstiklal Marşı yazdırmasın. Ama nice yüzüncü yıl şiirlerini, marşlarını Rabbim bizlere bu topraklarda yeniden yeniden yazmayı nasip etsin diyorum. Rabbim bu devlete ve millete asla zeval vermesin. Bu vesileyle yüzüncü Yıl Marşı Yarışması şiir etabında ödül kazanan şairlerimizi tebrik ediyorum. Bu güzel organizasyonda emeği geçen herkese şükranlarımı sunuyorum. Gerçekten Çekmeköy Belediye Başkanımız biz Çekmeköy olarak biraz İstanbul'un dışındayız dedi ama onu mütevaziliğinden söyledi. Çekmeköy İstanbul'un merkezindedir ve biz de Sanayi ve Teknoloji Bakanlığı olarak Çekmeköy'e kurduğumuz Teknoparkımızda Çekmeköy'ü hem İstanbul'un hem de teknolojinin merkezi yapacağız. İnşallah o günleri de açılışlarla hep beraber göreceğiz diyorum. Bir teşekkürü de bu kitap için etmek istiyorum. Gerçekten burada her bir şairimizin emeğiyle yazılmış şiirler ve onları seçen değerli kurulun Çok değerli bilgileri var. Bu şiirleri inşallah her bir kütüphanemize ulaştırmamız gerekir diye düşünüyorum. Burada Kültür Turizm Bakan Yardımcımız burada. İnşallah bu kitabı da bütün kütüphanelerimize ulaştırıp bu güzel eserleri tüm Türkiye ile buluşturur diyorum. Tekrar hepinizi sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. Sağ olun, var olun, Allah'a emanet olun.
Sanayi ve Teknoloji Bakanımız Sayın Mustafa Varank'a konuşmalarından dolayı çok teşekkür ediyoruz. Efendim sizi bir süre daha sahnede misafir edeceğiz. Plaket takdimlerimiz başlayacak çünkü. Sayın Bakanımıza refakat etmek üzere Çekmeköy Belediye Başkanımız Sayın Ahmet Poyraz Beyefendi'yi alkışlarınızla bir kez daha sahneye davet ediyoruz.
Nasılsınız?
Buyursunlar Sayın Başkanım.
Efendim, Sayın Bakanımız ve Sayın Başkanımızla birlikte kendilerine e, hem plaketlerini takdim etmek hem de toplu fotoğraf, e, hatıra fotoğrafı için kıymetli şairlerimizi sahneye davet edeceğiz. Hızlı bir şekilde ismini okuduğumuz şairlerimizin e, sahneye teşriflerini istirham ediyoruz efendim. Birinci grubumuz Serdar Keskin, Mersin, Sema İmanova, Azerbaycan, Nisan Nisanur İncelerli, Ankara, Merve Namal, Kars, Çilem Çağrı Çınar, İstanbul, Hilmi Uslu, Konya, Yunus Lekesiz, Antalya, Gülben Aytulun, Bursa, Seyit Ali Özkul, Bursa, Ferhat Bazu, Erzurum.
Ve gelelim ikinci grubumuza. Balıkesir'den Azize Kaya, Trabzon'dan İbrahim Ethem Dunay, Gaziantep'ten Zehra Karaboğa ve bir kez daha Gaziantep'ten İbrahim Karaboğa, İstanbul'dan Emrah Kaya, yine İstanbul'dan Zehra Hilal Özdener, Ankara'dan Tekin Taban, Ankara'dan Ramazan Yıldız ve yine Ankara'dan Emre Güney, Tokat'tan Murat Tapar.
Evet, devam ediyoruz efendim. Ali Kemal Mutlu, Trabzon, Arif Odabaş, İstanbul, Serkan Köksal, Tekirdağ, Mutullah Tiryaki, Ankara, Seyhan Korkmaz Avşar, İstanbul, Mehmet İbiş, Antalya, Yahya Özkök, Trabzon, Mevlana Karakuş, Adıyaman, Hüseyin Uzel, Hatay, Abdullah Hamamcı, İstanbul.
Tabii arada alkışlarımızı da eksik etmeyelim kıymetli isimlere. Devam ediyoruz efendim. Antalya'dan Barış Eken, Aydın'dan Gülçin Karabulut, Mersin'den Faruk Gökbulut, İstanbul'dan Arzu Saatçıoğlu, Kütahya'dan Züleyha Özbay Bilgiç, Trabzon'dan Feyza Çanakçı, İstanbul'dan Özgür Çoban, Çanakkale'den Orhan Oyanık, Trabzon'dan Sebahattin Günday ve İzmir'den Kenan Güç.
Evet, alkışlarımız devam etsin. Beşinci grubumuz Muzaffer Alp İmamoğlu Aydın, İbrahim Şaşma Konya, Dinçer Batırbek Ankara, Fatih Öğüt Samsun, Mustafa Sade Şanlıurfa, Nihat Karabek Samsun, Zeynel Abidin Payas Hatay, Osman İncelerli Denizli, Kenan Yavuz Arslan Samsun, Mahmut Hasgül Tokat.
Ve geldik altıncı grubumuza alkışlarınızla. Ankara'dan Hakan Karcı, yine Ankara'dan Gül Şahin, İstanbul'dan Mustafa Ateş, Ankara'dan Nevzat Bayramoğlu, Tokat'tan Remzi Özkan, Kocaeli'den İlhan Kınalı, İzmir'den İbrahim Özdemir, Ankara'dan Halit Yıldırım, İstanbul'dan Nedim Saatçıoğlu ve Aydın'dan Salih Erdem. Şu ana kadar okuduklarımıza, anons ettiklerimize bakılırsa aslında başkentimiz destan yazıyor gibi bir durum var.
<laughs> Devam edelim. İsmail Daşdemir Kocaeli, Hikmet Elitaş Konya, Kenan Gökkaya İzmir, Ahmet Omurca Kocaeli, Hanefi Söztutan İstanbul, Talat Ülker Gümüşhane, Erol Urgun İzmir, Ahmet Tok İstanbul, Hazni Çetin Tekirdağ, Filat Yazıcı İstanbul.
Ve devam ediyoruz sekizinci grubumuzla. Gaziantep'ten Muzaffer Uslu, Kahramanmaraş'tan Celalettin Kurt, Bursa'dan Selami Yıldırım, Ankara'dan Canfer Balçık, Erzurum'dan Yaşar Bayar, Eskişehir'den Fikret Görgün, Van'dan Şah Şahbettin Uluat, Aydın'dan Emin Çelimli, Konya'dan Salih Sedat Ersöz ve İzmir'den Ali Atak.
Son iki grubumuz Hüseyin Balkancı Balıkesir, Yaşar Berberoğlu Antalya, Köksal Cengiz İstanbul, Mehmet Alan Samsun, Mahmut Topbaşlı İstanbul, Fikret Karatepe Denizli, Ertürk Demirci Sakarya, Yaşar Ürük İzmir, Hülya Çapar Adana, Ertuğrul Şakar Eskişehir.
Ve son grubumuz onuncu grup. Aydın'dan Şükrü Öksüz, Ankara'dan Mustafa Yalçın Ekmekçi, Eskişehir'den Rabia Barış, Tekirdağ'dan Mehmet Yücel Coşkun, Ankara'dan Hüsnü Yelbay, Yalova'dan Fikret Kuşçuoğlu, İzmir'den Mustafa Töngemen, İstanbul'dan Sakin Öner, İzmir'den Mazlum Cihangir ve yine Ankara'dan Yahya Akengin. Büyük alkışlarınızla efendim.
Ve e, çok kıymetli jüri üyelerimizi, seçici kurulumuzu da bu hatıra fotoğrafında yer almak üzere sahneye teşriflerini rica edelim. Buyursunlar efendim.
Sayın Belediye Başkanlarımızı, Sayın Bakan Yardımcımızı alkışlarınızla bu özel günde hatıra fotoğrafında bulunmak üzere sahneye davet edelim efendim.
Siz aralara şey.
Siz böyle buyurun.
Evet değerli misafirlerimiz, bu muhteşem akşamın yavaş yavaş sonuna geliyoruz. Ee, bu güzel hatıra fotoğrafıyla birlikte bu akşamı noktalayacağız ama henüz tabii yüzüncü Yıl Marşımızın e, serüveni devam edecek. İnşallah onun finalinde de tekrar sizlerle birlikte oluruz.
Çekmeköy, Sayın Çekmeköy Kaymakamımızı da alkışlarınızla, AK Parti İstanbul İl Başkan Yardımcımızı da sahneye davet edelim. Buyurun efendim.
Evet, biz de bir fotoğrafın bir yerine sıkışalım bence artık. Neden?
Başkanım, biz de fotoğrafın bir yerine sıkışabiliriz herhalde Ahmet Başkanım, değil mi?
Efendim, memleketin dört bir yanından gelen şairlerimizi, devlet büyüklerimizi İstanbul'da Atatürk Kültür Merkezi'nde ağırlamaktan büyük bir mutluluk duyduk. Bugün projemizin beste aşamasının da startı verilmiş oluyor. E, bestelerinizi yüzüncü Yıl Marşı nokta com sitesine gönderebilirsiniz diyelim ve eğer hazırsak biz de bir yere geleceğiz. Burada duracağız işte. <laughs> Evet, Sayın Bakanım alkış az dedi.
Çok büyük alkışlarınızla bu kıymetli kalabalığı emek veren herkese alkışlarımızla selamlayalım efendim.
Tamam, veda edebiliriz.
Çok emek verildi, çok çalışıldı bu organizasyon için. Çünkü yüzüncü yıla yakışır olmalıydı. Öyle de olacak inşallah. Bunca emeğin ikinci adımı için bir aradaydık. Üçüncü adımda, finalde, yüzüncü yılımızda büyük ihtişamla inşallah görüşmek üzere. Bu akşam bizlerle olduğunuz için, destek olduğunuz için çok teşekkür ediyoruz. Ayaklarınıza sağlık, sağlıkla kalın, mutlu kalın. İyi akşamlar efendim.